Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bir video çekiyorum. <laughs> Bebeğim. Bebeğimin saçını aslında evet mor yaptım ama mavi gözüküyor.
Kamerada
Aslında morun çok tatlı bir rengi. Bugün öyle ip yaptım. Bazı yerleri hala boş. Oraları yapacağım. Bir de pembe kullanacağım. Pembe yani az bir şey benziyor. Burada eşyalarım var. Bekle alayım ben şimdi. Bu arada kardeşim biraz şey yapıyor. Ee, burada kestiğim aynı derecede kestiğim iplerim.
burada.
Penseyle ipi çekiyorum. Buralarından ip ge- şey geçmiyor. Bu da anca bu şekilde. Yoksa bunların ucu. Bu arada ben ince yün kullanıyorum. Kalın yün kullananlar var. Ben ince kullanıyorum. Sonra arkadaşlar bunu tarınca böyle bebeğin saçı güzel bir şekilde oluyormuş. Dediğim gibi ben daha demin bir, e, daha demin değil bir saat önce bir video paylaştım. Hmm, buçuk gibi bir video paylaştım.
Bizi paylaştın mı?
Şimdi üç dakika geçti video paylaşalı, ben bence bakamadım daha da.
Yapmışlar.
Evet arkadaşlar, şimdi burada makasım var haliyle. Şimdi kardeşim gelsin yanıma ve çekmeye başlasın, ben nasıl yapıldığını anlatayım. Evet arkadaşlar, buraları boş şu anda, bunu bekle açıyorum. Heh, Ömür bu yükseklik böyle tut biraz. Tam tam daha yüksek. Tamam, heh, böyle evet iyiymiş.
Kameracı oldum.
He?
Kameracı oldum.
Ben daha demin nerede devam ediyordum? Bekleyin bulayım arkadaşlar. Evet biraz zormuş gerçekten bulması.
Eşyalarımız burada. Pense.
Penseyle çekiyorum çünkü zor. Şöyle tut. Heh. Arkadaşlar ben daha demin burayı yapmıştım. Şuraya şimdi geçeceğim. İlk olarak e, bir tane ip alıyorum.
Mor.
Sen ipi gösterme. Sen sadece buraya göster. Bekleyin. Geçireyim.
Geçiriyor şu an.
Bekle. Şimdi arkadaşlar geçirdim ya. İki ucu kaldı.
Bekle bekle. Kolye oluyor.
İki ucu var.
Ay.
Ablacığım elini çeker misin?
Özür dilerim.
Şöyle iki ucunu sabitliyorum ve buralarda dümdüz oluyor. Bu şekilde alıyorum. Ömürcüğüm hadi sen de canım doğru düzgün tutsana.
Kaşındı.
Heh. Sen çek, ben artık daha kameraya bakamam. Göremiyorum çünkü. Heh.
Sen bakmazsan yap.
Ay arkadaşlar durun, kafasını çıkaracaktık.
Unuttum.
Ya benim bebeğim saçı çok kel gibi olmuştu. Ben de o yüzden bir yenileyim dedim. İnternete baktım. Dedim aa böyle bir şey yapıyorlar, ben niye yapmayayım? İzledim izledim öğrendim yaptım. Ablacığım fark ettin mi? Hani şey tablet biraz yamuk duruyor. Birazdan bıraktıracağım, bekle. Burada ben arkadaşlar kardeşime yaptırıyorum. Bak şimdi o deliği vardı onun. Hepsinin deliği var. Oradan alıp bakın alttan çıkıyor iğnemiz. Şöyle şimdi buradan geçmiyor.
Bu durumda hayır.
Yağlı.
Dur bekle. Getirme. Şimdi tutuyorum. Çekiyorum. Evet bakın çektim. Sonra burada biraz kaldı bakın. Bak biraz daha çektikçe burada kısalıyor. Sonra alıyorum düğüm atıyorum. Şu düğüm
Hı.
şöyle. Sonra şuraya düğüm attım. Bakın burası düğümlendi. Sonra alıyorum. Düğümün az bir şey kalmış bak. Şurasına kesiyorum. Bakın. Şu iğnede kalan atıyorum. Sonra burada saçım var. Gördüğünüz gibi. Bekleyin. Hı. Saçım burada. Çekiyorum. Bakın alttaki ip azaldı. Ve altında düğüm olduğu için bebeğim saçı çıkmadı. Bu şekilde arkadaşlar böyle oluyor. O zaman ben bunun hepsini örüp geleyim. Nasıl olur? Hepsini örüp geleceğim arkadaşlar. O zaman örüp geliyoruz. Bak, bekle bekle. Örüp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bir saatten beri yaptım ve saçı uzun da yerler var. Kısa da daha kesemedim. Bu arada saat otuz dört geçiyor. Çok özür dilerim arkadaşlar zaten. Hmm, böyle oldu. Bekleyin arkadaşlar.
Ben tutayım mı?
Hayır. Arkadaşlar bu mor hali. Yarın ikinci part gelecek. Bunu böyle tarayınca şey oluyor. Şu altta kalan noktaları görüyor musunuz? Oraya da direkt böyle şu kadar. Sadece şöyle. Boylu boyunca pembe dikeceğim arkadaşlar. Ee, aslında bugün yaparım. Ya da bir saat sonra, tamam mı arkadaşlar? Bir saat sonra ikinci parti geliyor, olur mu? Yes mi yes mi? Yes mi no mu?
Bir saat sonra.
Sonra yeni bir e, ikinci parti geliyor. Pembe de olacak. Hatta saçı taranmış, düzeltilmiş gelecek. O zaman hazır mıyız? Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
İkinci partta bir saat sonra görüşürüz.